Herkese selamlar. Hoş geldiniz. Streamer Life'ın yüzde doksan dokuz ihtimalle son bölümüyle karşınızdayım. Ee, bir takıldı. Evet. Bir üç seferlik bir para birikimi yaptım yani. Her dört günde bir para yetiyor. Bir on iki gün yani geçirdim toplamda. otuz dört bin dolar elde ettim. Yayınlarımız artık, e, ortalama bin iki yüz deniyor. Bu çok değişken. Bazen bir yayın açıyorum. sekiz yüz deniyor ama bin dolar bağış geliyor. Bazen bir yayın açıyorum. iki bin izleniyor. iki yüz dolar geliyor. Tam olarak pek mantığını çözemedim. Ama toplam on bin yüz dolar şu an her üç dört gün şey, dört günde bir gelen bir paramız var. Herhangi bir şeyimiz yok. Tabii o yatan on binin vergisi gelecek dört gün sonra. Şu an herhangi bir giderimiz de yok. O yüzden yeni evimizde hiç yayın falan da göstermedim sanırsam. İnternet hızımız beş yüze beş yüz olduğu için her şey tık tık şeklinde açılıyor. Şöyle ufak bir, ya da ufak değil, zengin bir yemek söyleyelim. Var, değil mi? Sushi, sushi, viski, başka ne söyleyelim? Tuna, sardanya. Pahalı bir şeyler yemek istiyorum artık. Önce bir yemeğimizi söyleyelim. Evet, söyle. Bir tane de nabe söyle. Meyve tabağı. Bir tane de şundan. Ona tamamlayalım. Bir de şundan söyleyelim. Tamam, iki yüz elli dolarlık öyle havaya. Bu süreçte tabii gene ufak tefek bir al-, alım işlemim oldu. Tabii hala eski evde makinemiz çalışıyor. Ee, hayvan pek göstermeye gerek yok. Yani sabit duran, pek bir, ee, şey olmayan bir şey. Bunların hepsi zaten ilk evin oradaki, şurada da gösteriyor. İlk ev en yukarıda. Dur şuradan geleceğiz. Hem. İlk evin oradaki pet shop'ta gidip alabiliyoruz. Eve alınacak şeyleri alalım. Ims, ıms, ıms, ıms. Zamazor. Yes. Şimdi bir masa alacağız kendimize. Zaten sandalyemiz en iyisi değil mi? Değil sanırsam. Bakalım. Aynen, sandalyemiz en iyisi değil. Öncelikle kendimize bir, bu neymiş bir spaceship kral sandalyesi falan filan.
Uzay sandalyesi, kaptan. Şu klasik gamer sandalyelerinden alalım. Şöyle iki bin dolar sepete atalım. Masa alalım artık. En son. O güzelmiş. Ama şu bana daha hoş geldi. Rafları doldurur muyum? Neden olmasın? Doldurabilirim. Ama şu kısım küçük gibi geldi ya. Ee, hadi düşünüyorum. O mu, o mu, o mu, o mu? Bu olsun ya. Sade olsun. Monitörümüz zaten en iyisi. Klavye falan da onlar da en iyisini aldık. Onlar da sıkıntı yok. Kamera falan. Ve oyun konsolu alalım kendimize. Game Station beş. Hiç kulaklığımız yok. Sadece mikrofon çalışmıyor diyor. Tamam, yani şey, e, mikrofonu yok anlamında belirtmek için. Sadece beş yıldızım var. altı yıldız yok mu ya burada? Ha, şuradaymış. Burada, burada, burada. Şunu alacağım. Oyun kolu tabii ki onu da alalım. Altın kaplama gibi duruyor. Mikrofonumuz zaten en iyisi. Mousepad almadık hiç. Güzelmiş. Güzel, güzel bir e, uyum yakalamışlar. Güzel. Hoşuma gitti. E, altı yıldız mousepad. Onlar var sadece. Şöyle alalım, şöyle alalım. İki tane koyalım. Geniş geniş dizelim. E, U P S alalım. Elektrik kesildiğinde bizi korusun. Siyahından alalım. V R headset alalım. T V alalım. Hiç kullanmayız büyük ihtimalle. L C D Pro T V. Başka ne varmış? Televizyon masası alalım. Neden olmasın? L C D Pro T V. Ondan da alalım. Evet, mobilyalara gelelim. Mobilyada, e, tuvaleti, alttaki tuvaleti doldurmamız lazım. Onun için bir tuvalet alalım. Bir tane de yanına dört yıldız şu banyodan alalım. Çamaşır makinesi zaten en iyisini almışız. Vantilatör. Hadi alın dursun. Lamba. Bunlar ya neyse alalım da bunlar şey değil ki. Hani böyle avize falan takılmıyor ki. Neyse. Al şöyle. Eve doldururuz sağa sola. Onun dışında kanepe en pahalı nerede? Bir an onu getir. Her şeyin en pahalısı. Gel.
Gel. Kapının önü yığılacak. Buzdolabımız zaten en iyisi. Onda hiç şey yapmadık zaten. Zaten bizde iki tane var hem de bir tane de şömine. Al. Yatak zaten en iyisi. Aynen bu var. Posterler, dekorlar. Dekorlar daha hoşuma gidiyor. Bayağı da dekor varmış yalnız. Ben alıyorum da öyle çatır çatır. Bayağı dekor varmış. Evet, bugün bu video evi doldurma videosu. Oyundaki her şeyi göreceğiz. Klimamız zaten var bu evde. Bir tane daha alalım odamıza. Tabloyla uğraşmayacağım. Kıyafet olarak zaten en iyilerini hep giyiyorum. Dandiklerini almam gerek yok. Zaten çok bir seçeneğimiz de yok. Bakalım otuz sekiz ürünümüz otuz bir bin lira tutmuş. Maşallah maşallah, ne almışız biz böyle ya. Harbiden de ben bu kadar tutacağını beklemiyordum. Ee, ödemeyi tamamlayalım. Kalkalım ve e, saat kaç? Işıktan kırılıyoruz yalnız. Saat akşam sekiz olmuş. Evet, üç bin dolarımız mı kaldı? Bir ziyafetimizi çekelim. Öncelikle şunların hepsini yiyelim. Ye, ye, ye bunların. Yarın iş uzun. Temizlik leş gibiyiz şu an. Onu da bir temizleyelim. Aa, ya, şeyi oynattım. Bir duşunu alsın. Bir daha. Bir tuvalet. Bir daha. Neyse tamam, yapmıyormuş. O zaman yatalım. Bir sonraki güne geçelim. Şimdi e, ürünler bir sonraki gün geliyor. Gelmiştiler büyük ihtimalle. Kapıyı açtık mı? Evet. Şöyle bir screenshot. Çok iyi gider. Güzel. Aldım varsayıyorum. Telefon diyor. Tuvalet diyor. Alalım tuvaleti. Allah, buradan lan geçemiyoruz. O kadar çok eşya satın aldık ki. Şu altı bu tuvalette aynı şekilde dizayn edelim. Ee, küvetini de bulabilirsem onu da alayım. Mousepad, S D Pro T V, gel buraya. Atalım.
Aslında ben bunları düzenleyeyim, geleyim. Diğer türlü çok uzun olacak. Düzenleyip geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, evi donattım. Bütün paramız gitti. Girişte böyle başka hayvanlar da olsa güzel olabilirdi. Ama tabii ki de yok. Ya da almadım, bilmiyorum. Girişte böyle bir şey karşılıyor. Burada vantilatör, ışıklar. Şu da bir kullanayım ben ya. Burada e, köşeye koltuk. Ardından burada öbür en pahalı koltuğumuz. Bir televizyonumuz. Televizyonluğa yamuk koymuşum, şu an fark ettim. Mühim değil, zaten üzerine koymuyoruz. Üzerine bir şeyler koymaya çalıştım. Sadece lambayı koydum. Buradan teleskopumuz karşı eve bakıyoruz herhalde. <laughs> Bunları da atmak zorunda kaldım. Konmuyor çünkü üzerine koymak istiyorum. Koyamıyorum. Ben de şöyle atma usulüyle yerleşmiyor. Bunun tepesini şöyle. Yani artık dur be. Tam tepesini ters ya düz fark etmez, dur. Bana yeterli. Tamam. Onları güzel koyabilsek iyi olurdu. Dolaptaki bu arada yemekleri unuttuğum için hepsi bozulmuş. Yiyip öldüm. Öyle biliyormuşuz oyunda. bin dolar oraya gitti. Bu küçük tuvaletimize, bu en pahalı tuvaletimize bu jacuzzi'mizi koydum. Direkt temizliği fullüyor. Hatta göstereyim. Temizlik direkt full. Bu ama aynı etkiyi yaratmıyor. Yani mantıken de doğru. Yani daha, daha hızlı işememize mi yarayacak tuvalet? Şeklinde. Bu odaya ise eski koltukları koyarak böyle çocuk odası havası vermeye çalıştım. Ufak tefek böyle oyuncağınsı gibi duran figürleri buraya koydum. Orası güzel oldu. Bu arka tarafı da ise düzenledim. Burada çalışma masası gibi yaptım. Şunların şeyleri niye gözükmedi bilmiyorum. Şu, aa, şey aldık. Şunu al şöyle koy. Koy. Heh. Bunları da böyle koydum. Hani burası çalışma şeyi, böyle bilgisayar toplama yeri gibi. Ondan sonra burada zaten araba var. Buraya herhangi bir şey ellemedim. Ve üst kata gidelim hemen. Buralar böyle şömine falan. Üst kata gidiyoruz. Burada zaten tablolarımız vardı. Şuraya minik bir ışık koydum. Aa, bu odalar vardı değil mi? Hiç aklıma gelmedi ya. Ya bu odaya yani yatak koyulur. O odaya da başka bir şey konacak yok. Hani yatak odası. Buraya bir kalkanı koydum. Buraya klima ekledim. Ondan sonra kapıdan biraz takıldı. Işıkları bir kapatayım ben.
Çok anlamsız bir takılmaya sebebiyet veriyorlar. Evet, ışıklarda tam böyle ayarladım konumlarını. Öbür ışığı da attım hatta şuradan. Aynen şurada. Krakerleri de attım öldükten sonra. Silahları da bu şekilde koydum. Düzelmiyorlardı. Da şöyle göstereyim. Aldıktan sonra Q R diyor. Basıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Onları da o şekilde koydum. üç monitörümü koydum. Tabi çalışmıyor. Mousepad'ler ben büyük gelecek sanıyordum. Küçük geldiler. Birini şöyle en azından W A S D'nin bileğine gelecek şekilde koydum. Öbürü de normal zaten. Kamera, kameramız burada. Kulaklığımız burada. Burada bir telefonumuz, bir uzay gemimiz, joystick'imiz, V R'ımız, e, Game Station beşimiz, arkada yeşil ekranımız, mükemmel bilgisayarımız, gaming chair'ımız. Şöyle bir oturalım. Minik bir yayın açalım. Artık internetimiz çok hızlı olduğu için kırk bin bitrate istiyor. Biz tabii yüz bin bitrate verebiliyoruz. Hiç sıkıntımız yok. İnternetimiz, şunun adını da son bölüm yapalım. Reklam koymamız için zaten hiç gerek yok. Evet. Verelim bakalım. Biz aynen çok net görüyoruz. Niye donumuz yok onu anlamıyorum. Var aslında. Burada açamıyorum envanteri. Ben kıyafet var giymişim yani. Ama kamera karşısında çıplaz. Yani sonuç olarak çok e, yüksek bir oyun değil. Normal. Bu tarz şeyler. Arkada yeşil ekran aslında biraz daha yanaştırmak gerekiyormuş. Şu an fark ettim. Daha onu da ayarlayamıyoruz zaten. O zaman artık bitirelim. Daha fazla çünkü yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı. En sonundayız. Her şeyin en iyisini alıyoruz. Yani dört günde on bin dolar kazanıyoruz. Benden bu kadar e, bu videoluk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, but fire away, away.